Herkese merhaba gençler, ben OSSY. GTA 5'in yeni bir bölümüne daha karşınızdayım. Uzun bir aradan sonra tekrardan GTA 5'i oynayacağız ama niye gelmedi videolar diye sorarsanız, ben bir bahtsız bedevi, şanssız bir insan olduğum için GTA 5'in 5. bölümünü çektim ve telif yedim. Ve bilin bakalım kim tarafından? Koskocaman Rockstar Games bana telif attı ya.
Derdin neydi ay dayıcığım benim? Derdin neydi?
Araştırdım vesaire vesaire. Müziklerden dolayı telif yemişim. Ondan dolayı ben de ne yaptım? Gittim abi. Bütün böyle sesleri mesleri kapattım. Salak saçma bir daha telif yemeyeyim diye. Umarım bu videoda da telif yemem. Yoksa cidden küfür ederim, sinirlenirim yani, anladın mı? Haydi gidelim bakalım. Şuna bari gidelim ya, ne yapalım. Haydi go. Üf, motor ananı. Motor yine fişek ya. Bu arada videonun başından videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Küçük emekler harcanmıyor gerçekten. Editler için saatlerce uğraşıyorum. Aşağıdan böyle küçücük beğenip abone olursanız çok çok mutlu olurum. Ve görüş ve önerileriniz için yorum yapabilirsiniz. Hangi oyunları oynayayım, beraber oynayabileceğimiz oyunları falan söyleyin. Hep birlikte beraber oynarız. Aa, farklı görevmiş ya, dur. O zaman Michael'a Franklin'e geçelim onu, dur. Hayırdır oğlum, ne oluyoruz ya? Ne zaman başın derde soksun biz yetişiyoruz abi, bu nedir ya? Ve bakın nereye geldik. Hatırlayabilecek misiniz bakalım. Bak bak bak, sesi duyuyor musun? Bak bak, derinden derinden geliyor, bak bak. Bak. Oğlum buralar yeşillerindi lan. Morlar nasıl aldı burayı? Bizim reisin evi şurasıydı değil mi? Şuradan gelince direkt buydu aynen. Selamünaleyküm CJ, bir çayını içmeye geldik dayı. Ne dedin sen? Ne dedin sen? Ne dedin sen? Ha? Gel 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 gel. Alayınıza tek atarım oğlum. Hayırdır lan. Ananı Oğlum ne oldu? Abi sakin olun amına koyayım. <laughs> Bu ne oğlum? Çapraz ateşe tuttu ibneler beni ya. Ulan alacağınız olsun lan. Bir nigga kardeşinize de böyle yapılmaz be. Ayıp. Peki ben şimdi gelip sizin orayı talan etmez miyim? Bana bile korum. Bu arada nerede diye soracak olursanız şurası bak. Şurada garaj var. Şurası. Geliyorum oğlum. Geliyorum geliyorum. Şurada bir yanlayayım azıcık. Böyle bir yanlayayım azıcık. Hayırdır oğlum siz? Bekle, eceliniz geliyor. Bekle bekle.
Şöyle azıcık da lastik yakalım. Tamam oğlum, bekleyin şimdi siz. Ver abi benim silahımı. Siz daha demin kime şekil yapıyordunuz lan? Ha? Oğlum alayınızı var ya, ipe dizerim, ipe ipe. Lan benim arabama saklanmayın bir de. Puşt. Vur oğlum şuna. Tamam. Nerede lan öbürü? Oğlum burada var ya bak, benim borum öter, tamam mı lan? Siz bana nasıl şekil yaparsınız oğlum? Var ya, alayınızı bana korum lan. Canımı sıkmayın benim. Burası benim bundan sonra. Neyse, katliam yarattıktan sonra gidebiliriz. Yazık, köpekleri de öldürdüm ama bak dalmayın işte. Bana niye daldınız ki? Az daha şöyle bir yanlayayım. Güzel. Adam olacaksınız adam. Bu arada isterseniz eğer bazı bölümlerde, GTA'nın bazı bölümlerinde böyle değişik yerlere gidebiliriz. Mesela bu şeyin oraya gittik mesela şimdi. CJ'nin evine gittik. Sonra hayalet bir tane kız var böyle dağın başında duruyor. Oraya gidebiliriz. Daha farklı farklı şeyler var, onları yapabiliriz. Tabi böyle görev yapmadığımız, eğlenmek istediğimiz bölümlerde olur. Ama şu an bir göreve gidelim bakalım. Hayırlı işler, kasılsın dişler. O ne oğlum, ne yapıyorsun lan? Bin lan. Öndeki aracı taklit et.
Oo, to, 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 baba merhaba.
Ha, arabanın fotoğrafını çekiyoruz. Paparazzi'nin görevini yapıyoruz. Allah'ım ya Rabbim ya. Öbür tarafına geçeceğiz. Ya çek fotoğrafını hadi, çek çek, sen seninle mi uğraşacağım bebe? O ne lan? Oğlum siz bizim işe mi konuyorsunuz oğlum? Ya senin yapacağın göreve tüküreyim ben. Bu ne saçma görevdi ya. Evet Michael'cığım, senin görevini yapalım şimdi de. Nerede görevim var? Şuna mı gitsek? Buna gidelim ya. Arabamız nerede? Ben karının arabayı almam ya, dur. Yani araba çalam şuradan. Var mı şöyle bir güzel araba? Sen değil birader. Senin güzel değil araban. Ya sen de hemen yoruluyorsun ya. Şurada bir tane güzel araba vardı diye biliyorum. Sen değil. Ya neyse, bunu bari adamdır. Of, araba çok güzel be.
Köpeciye bak. Oy ne kadar da şirin bir köpeksin sen. Gel. Gel. İş gel. Neyse tamam yeter. Abla sen ne yapıyorsun ya? Ne var burada?
Not now. Message for me, get off your fat ass.
Ne diyorsun lan sen?
Exercise stuff's about as relaxing for you as it is for my wife.
No, I don't want to sleep with you, and no, I don't care that I'm 39 and single. It doesn't worry me a bit.
Easy.
I'm not stressed out at all. Now go fuck yourself.
Are you okay?
Yes.
Bu ablayla nasıl bir görevimiz olabilir?
All of I'm on a run.
Gerçekten çok merak ediyorum şu an ya.
You seem a little upset.
I could still run you into the
Abla bak çek git bir tane vururum bak gözünü seveyim. Gerçi kadına şiddete hayır ama.
Hey, I played high school football, all right, sweetheart? All state, QB.
Whatever. Just don't have to worry.
Michael ne yapıyorsun oğlum, kaç yaşında adamsın?
Let's go!
Ne oluyor lan?
Whoa!
Abi koşu yarışına niye giriyoruz, ben nasıl geçeyim lan bunu?
Okay, man boobs, race you to the beach! I don't know who I'm more embarrassed for.
Dur dur dur, hile yapacağım.
You're not exactly dressed for
Kardeşim kimse çimenlerden koşma dememiş yani.
Can't believe you're cheating already! Stay on the path!
Anladın mı? Oğlum gencecik kadınla beni niye yarıştırıyorsun ya? 50 yaşında adamım burada.
Run on the road! Take that traffic head on!
Yeah, I could have guessed you were one of those.
Bak şu aşağıda checkpoint var. Onu gideceğim abi. Şuradan dümdüz aşağı yardırarak yapacağım. Böyle al bunu direkt aynen böyle. Böyle aşağı aşağı go.
Oh, what's with the shortcut? There's a path here, you know!
Vallahi birader kimse böyle yapma dememiş yani. Yapacak bir şey yok. Koş Michael koş.
He still thinks he's a quarterback!
Açıl lan top.
Rage, firing on all cylinders!
Oğlum kadın hızlandı lan, gelme lan.
Okay, here we go, last push! Come on, flick the switch, Marianne, let's go lactic!
I thought I had issues, but you?
Geçemez geçemez. Buradan sonra geçemez ya.
You want to work through?
Oğlum şaka maka ölüyoruz lan, canımız gidiyor. Adam kalpten gidecek amına koyayım. Geçtim. Geçtim.
Too shabby, huh?
Ne oldu?
Totally null and void you!
50 yaşındaki adamı kaybettin.
You're not taking that shortcut!
Ağla şimdi.
Yeah, whatever gets you through it. Oh, my chest. Fuck me.
Screw you! You're lucky I'm tapering for a try!
Neyse tamam go. Bu görevimizi tamamladık. Güzel. Şimdi al abi arabayı.
Neyse gençler, burada videomuzu bitirelim. Buraya kadar izleyen herkese çok çok teşekkür ederim. Daha çok videoların devamının gelmesini istiyorsanız beğenmeyi, abone olmayı, görüş ve önerileriniz için yorum yapmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.
That little bitch, you can fuck with me if you wanted to. These expensive, these is red bottoms, these is.